Merhaba arkadaşlar. Bugün de konumuz yaprak güzeli olsun. İlkbaharda diktiğim ufacık bir çiçek, ufacık bir dalıyla şu anda kameraya sığmıyor. O kadar büyüdü, serpildi. Yerini sevdi demek ki. Suyunu, yaprağını sevdi demek ki. Ee, şu anda harika bir şölen gibi görünüyor. Ee, sabah güneşi alıyor. iki saat, iki buçuk saat. Ee, diktiğim toprak kırmızı kirli topraktı. Herhangi bir vitamin karıştırmadım. Ee, çünkü zaten daha önce de defalarca söyledim. Ee, pazarda Haziran ayının, Haziran hatta Temmuz ayına kadar e, patatesler e, çamurlu geldiği zaman dibindeki toprağı alıp getirip çiçeklerimi dikiyorum. Özellikle bu tür çiçekler çok seviyor. Herhangi bir böcek oluşmuyor. Toprak temizdir. Çünkü tarım ilacı kullandığı için tarlada temiz oluyor. E, tabi sade kullanıyor. Hayır. İçine biraz kaliteli torf da koyuyorum. Çiçeğe göre, ölçüye göre değişiyor. E, her çiçekte farklıdır. Sardunya'da çok az bir şey torf koyuyorum. E, çok az bir şey de perlit koyuyorum. E, çünkü sardunyalar zaten kırmızı toprak, kahverengi toprak, e, kirli toprağı seviyorlar. Uzun ömürlü oluyorlar. dört sene, beş sene hiç toprak değişmeden ömrünü tamamlayabiliyor içinde yani. O yüzden e, söylediğim gibi bu da aynı şekilde demek ki çok sevmiş ki toprağını bu kadar kocaman olmuş. Sağa sola gittiğim zaman da köylere, günübirlik gittiğimiz zaman e, köylerden, temiz yerlerden toprak gördüğüm zaman getiriyorum. Ama bu sene hiçbir yere gidemedik. O yüzden patatescinin söylüyorum abi toprak var mı diye, tezgahın bir köşesine hepsini topluyorlar. Alacağımı biliyorlar çünkü dağıtmadan poşete koyuyorum. Eve taşıyorum, biraz o zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Bir şeyler seviyorsanız zahmetine de katlanacağız. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi şu anda bunu ayıracağım. Ayırmamın sebebi çünkü bu kocaman oldu. Ee, bunun gelişimini durdurdu. Sonbaharda sardunyalar yeni yeni filizler atar. Ee, yeni yeni e, filizlerin yerine e, Öncekiler de güçlenir, kuvvetlenir. Ondan sonra diyeyim. Şu anda zayıf ve cılız kaldı. Yeni attığı filizler büyümüyor. Çünkü döktüğüm su güneşi bütün olduğu gibi bu vitamini alıyor. Neredeyse hemen hemen bir aydır değiştireceğim dedim. E, havanın biraz serinlemesini bekledim. Çünkü sardunyada hava sıcakken toprak köklerinin oynamasından hoşlanmaz. E, şimdi bunu çıkarırken ister istemez onun kökleri de biraz oynayacak ve hava alacak. O yüzden biraz havanın serinleşmesini bekledik. E, zaten e, bu ay Eylül ayı, Eylül'ün ortasındayız. Bu ay herhalde e, hicri takvime göre e, yeni aya girecek. Tam iyi bakmadım ama e, bu ay zaten ağaç dikimi başladı. Çiçek dikimi başladı. Değişim. Bundan sonra e, köklendirme bu ay başladı zaten. Havalar çünkü serinledi artık. E, biz İstanbul'dayız. İstanbul'da hemen hemen birkaç haftadır biraz serinledi. Artık akşamları iyice serin oluyor. Dediğim gibi küçücük küçücük bir şeydi bunu diktiğim zaman. Şu anda hem şöyle göstereyim. Hem sökerek hem dikerek hem yapacak mıyım bilmiyorum. Pek de becereceğimi zannetmiyorum. Çünkü tek elle iş yapamıyorum arkadaşlar. Bunu bir tane öğrenemedim. Kim arkadaşlar çok güzel yapıyor. Hayır. Köklerini de çok zedelemek istemiyorum. Şöyle şuradan bir kopardım, getirip şuradaki saksıya dikeceğim. Çok büyük olmasına gerek yok. Bunların saksıları çok büyük olmasına da gerek yok. Suyu seven bir türdür. Susadığı zaman hemen şey oluyor. Böyle hemen buruşuyor, buruşuk buruşuk oluyor. Hemen buruşuyor. Dediğim gibi çok böyle saksının büyük gördüğünüz gibi bak toprağını gördüğünüz gibi zaten çok öyle büyük bir saksıya ihtiyacı yok. Evet, bu bile büyük yani aslında. Şu anda bu saksı bile büyük ona. Çünkü daha önce e, bunun yarısıydı dikmiştim. Çok küçük bir saksıydı. Çok ufacık bir saksıydı dikmiştim. Kocaman oldu içinde. Kocaman kocaman oldu. Maşallah. O yüzden dediğim gibi bunlara çok böyle kocaman saksı seçmenize hiç gerek yok.
Şöyle. Tek bir elle yapabilecek miyim? Bilmiyorum. Yapmaya çalışıyorum. Tek bir el. Bir elle hem çekiyorum hem dikmeye çalışıyorum. Beyaz saksıya dikmemin sebebi belki kışın çok soğuklarda içeri alabilirim. Çünkü bunlar soğuğa dayanıklı değil. Unutmayayım. Onu da söyleyeyim. İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da kışın havalar çok soğuk oluyor arkadaşlar. Bunlar dışarıda dayanmaz. Daha önce benim çok çeşitlerim vardı. Çok güzel, mükemmel bir şekilde büyüdü. üç dört çeşitim vardı. Büyük saksılarda hatta şey yaptım. Dikmiştim. Çok güzel olmuştu. Ama maalesef kışın dışarıda dayanmadı. Bir tane dayanmıştı. Tek bir tane dayandı. O da içeride olduğu için en sonunda onu dışarı çıkardım. Sonra dışarı bir içeri bir dışarı da yapınca onu da şey yapamadı. Böylelikle kaybetmiştik. Kapalı balkondadır şu anda. Ama gece gündüz açık tabii ki. Tabii ki şu anda durması çok zor olacak. Bu şekilde. Çünkü bir kere kendini e, güneşe vermişti. Çiçekler nerede güneş çıkarsa o yana eğilirler. Çiçeklerin yönü çiçeğe. Bitkiler daha doğrusu birçok bitki kendini çiçeğe doğru, e, pardon şeye doğru, güneşe doğru eğilir. Güneşe doğru döner. O yüzden çiçekçiler çiçekleri ara ara çevirmemizi istiyorlar. Şöyle yavaşça. Şu aradakiler de büyüyecek. Tabii ki suladığımız zaman gayet güzel olacak. Kamerayı kapattıktan sonra can suyunu da vereceğiz. Buna da su vereceğiz çünkü.
Evet. Yanına bir çıbık dikmem gerekiyor. Kendini tutana kadar. Çünkü yeni şey oldu. Şimdi buna bakalım. Bunu da düzeltelim. Allah'ın izniyle. Bu da kendini toparlayacak. Çünkü onun vitaminini çekiyor. Güneşine engel oluyor. Önüne geçmiş ve izin vermiyor. Büyümesine izin vermiyor. Bütün top, e, vitamin olarak ne verdi? Söylediğim gibi zaten kaliteli bir toprak olduğu zaman çok vitamine gerek yok. Ve birkaç sefer yumurta kabuğu kaynatıp vermişimdir. Ayda bir kere. En çok iki kere. Ve kahve telvesi. Başka bir vitamin vermedim. Gördüğünüz gibi gayet de güzel. Zaten toprağında da biraz yumurta kabuğu da koymuşum herhalde. Evet, şimdi suyunu dökmesek durmayacak. Çünkü suyunu vermem lazım. Önüne de bir çıbık dikmem gerekiyor ki tutana kadar. İnşallah faydalı bilgiler olmuştur arkadaşlar. Aşağıda kapı da çalıyor. O yüzden şu anda biraz tedirginim. Sağlık ve sıhhatli kalın. Faydalı bilgiler olmuştur inşallah.